Bu videoda 30 gün içinde kendi SMMA ajansımı kuracağım. Servis tabanlı iş modelleri genel olarak daha kolay gözükürler. O yüzden önümüzdeki 30 gün içerisinde kendi SMMA ajansımı kuracağım ve ne kadar para kazanabileceğime bakacağız. Peki hangi servisi sunacağız? Bu konu üzerine bayağı bir kafa yordum ama en sonunda video kurgu servisi sunmanın benim için en mantıklı seçenek olduğuna karar verdim. Keza uzun yıllardır YouTube'da içerik üretiyorum ve video düzenleme konusunda oldukça bilgiye ve tecrübeye, hatta yeteneğe de sahibim. Kısa, dikey form videolar bu sıralar oldukça yükselişteler ancak sadece kısa form video yapmayacağım. Hem uzun videolar hem de kısa videolar yapacağım. Yani kısa videolar da olur, uzun videolar da olur, ikisi birden de olur. Fiyatımı ona göre ayarlayacağım. Şimdi ilk olarak yapmam gereken şey bu kişilere, bu potansiyel müşterilere bir şekilde ulaşmak. Onun için de şu anlık mail göndermeyi planlıyorum. Artı olarak bir de Instagram DM'lerini kullanabilirim. Sosyal medya üzerinden ulaşmaya çalışabilirim. Bir kişiyi servisime almaya ikna etmek ve bir müşteri kazanmanın kolay olmayacağını düşündüm. Yani yüzlerce mail yollamaya hazırdım. Ancak bir kişiyle randevumu ayarladım bile. Ki işin komik tarafı ben onu değil, o beni buldu. Kendisi benim YouTube videolarımı izlemiş, oradan beni bulmuş, bana Instagram üzerinden ulaşmıştı ve video düzenleme servisi sunuyor musun diye sordu. Ki bu bahsettiğim kişi yabancı bu arada, Amerika'da yaşıyor ve Amerika ile benim burasının arasında saat farkı olduğundan konuşmayı bugün yapamadık. Yarın yapacağız. Ortak bir saat aralığı bulduk. O yüzden direkt bu görüşme için hazırlanmaya başladım. Bir kağıda önemli bulduğum bütün şeyleri yazdım ki görüşme sırasında durup düşünmem gerekmesin veya bahsetmek istediğim şeyleri unutmayayım. İnanamıyorum ya. Gittim o kadar ışıklı mışıklı videolar çektim etraftan. Adamla konuştuğum anı çekmeyi unuttum. Adam bana hazır mısın <laughs> diye mesaj yazınca ben böyle şey oldum. Kameraya koyup kayıda basmayı unuttum. Ya onu da zaten şeyden koyacaktım yani. Hani konuşurken hadi nasıl konuştum işte İngilizce konuşuyorduk zaten. Ne sordum falan bir iki şey zaten soruları buraya yazdım. Gerekirse gösteririm size de eğer istiyorsanız. Evet. En azından ne oldu onu söyleyeyim. Adamla anlaştık. Güzel yani anlaştık adamla. Ödeme almadım henüz. Şey konusunda anlaştık. Aylık 4 video artı o 4 videonun küçük resimlerini yapacağım ona. Ve bunun karşılığında 750 dolar istedim. Normalde aklımdaki fiyat biraz daha yüksekti. Ancak kendisi de YouTube'a yeni başlayan birisiymiş. Ve ben de yani ilk müşterim olduğu için 750'den başlayalım dedim. Kabul etti. Güzel. Bakalım ne olacak. Şimdi adamın bana videoları yollamasını bekleyeceğim. İlerleyen günlerde yollayacağım dedi. Şu anlık henüz bir şey yapmaya başlamıyorum ben. Ondan önce videoların gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra tekrardan görüşürüz zaten. Müşterinin bu dosya videolarını yollamasını bekliyorken acaba ajansım için bir web sitesi açsam mı diye düşünüyordum. Ama sanırsam şimdilik bir web sitesi açmayacağım. İhtiyacım yok sanırsam böyle devam edebilirim. Tabii işleri büyütmeye başlarsam bir tane web sitesi açarım. Ki zaten ajansınız için web sitesi yapacağınız zaman bunun çok da cafcaflı böyle aşırı bir şey olması gerekmiyor. Yani ben böyle düşünüyorum. Gözünüzü korkutmasın. Sade bir tasarım yapabilirsiniz. İşte işiniz hakkında bilgi verirsiniz, ajansınız hakkında bilgi verirsiniz. Siz kimsiniz, ne yapıyorsunuz, daha önce hangi müşterileriyle çalıştınız eğer çalıştıysanız ve o çalıştığınız müşterilere neler kazandırdınız, bunları gösterebilirsiniz. Ha bir de iletişim kısmı eklersiniz ki Müşteriler size ulaşabilsin. Oo, günaydın efendim. Ne yapıyorsunuz orada? Gelin gelin bak ne anlatacağım şimdi. Şöyle bir sizi şey yapayım. Şimdi hepimiz aynı yolun, aynı geminin yolcularıyız. Ve o yüzden size şimdi Motil'dan bahsedeceğim. Eğer siz de benim yaptığım gibi SMMA iş modeline başlayacaksanız veya denemek istiyorsanız Motil gerçekten sizin işinize yarayacaktır. Motil freelancer veya küçük iş sahiplerinin işini bayağı kolaylaştıran özellikler sunuyor. Kendi özelleştirilmiş sayfanızı yapabileceğiniz, komisyonsuz ödemeler alabileceğiniz, takviminizi programlayabileceğiniz, müşterilere fatura kesebileceğiniz ve rezervasyonlarınızı yönetebileceğiniz bir yer. Üstelik bunları tek bir panelden yapabiliyorsunuz. Ki dediğim gibi eğer SMMA iş modelini denemek istiyorsanız bütün bunları yapmanız gerekiyor. Yani bunlar bu yolculuğun bir parçaları. İşte müşteri bulmak, yani müşterileriyle görüşme ayarlamak, ödeme almak, fatura kesmek. Bunlar bu işin bir parçası. Üstelik şu anda ekranda gördüğünüz bu kod ile Motil'a kayıt olan ilk 150 kişi 3 ay boyunca Motil'ı sadece aylık 1 dolardan kullanabiliyor. Ki bir ayda bedava deneme sürümü bulunuyor zaten herkes için. Bu gördüğünüz kodu girip aylık 1 dolardan kullanmaya başladığınızda bütün bu özellikleri kazanabiliyorsunuz. İşte kendi web sayfanız, rezervasyonlar, videolu görüşmeler, sınırsız görüşme sayısı, komisyonsuz ödeme alma, fatura kesme, canlı destek, bütün bu özelliklerden yararlanabiliyorsunuz. Açıklamada da zaten Motil'ın linki bulunuyor. Direkt oradan gidebilirsiniz. Öyleyse bu videoya sponsor oldukları için Motil'a teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, aradan biraz süre geçti ve bu süreçte bir sürü şey oldu. Gelin şimdi hikaye zamanı. Çayınızı kahvenizi alın, başlıyoruz. Öncelikle o ilk müşteriyi unutun. Abimiz geri dönüş yapmadı. Maalesef. Ondan sonra ben de bir sürü YouTuber'a tekrardan mail yollamaya başladım. Ve ardından iki kişiden aynı anda cevap aldım. Ancak iki kişi için de aynı anda video editleyebilecek zamanım olmadığı için bir kişinin editini ben üstlendim. Diğer kişi için ise Discord sunucumuzdaki edit bilen başka bir arkadaşa ulaştım. Discord linki açıklamada var, isterseniz gelin. Ve o arkadaşa aylık 4 video için 500 dolar teklif ettim. Yani 4 videonun editi aylık 500 dolar. Bir diğer YouTuber'dan ise aylık 750 dolar istedim. 4 video için 750 dolar. Kabul etti ancak önceden onun için kısa böyle bir örnek amaçlı bir video editi yapmamı istedim. Gittim o videoyu editledim, uğraştım. Gel gelelim ki o abimiz de beni yine bir yerine yazdı. <laughs> Ancak hatırlarsanız aslında bana iki kişi dönüş yapmıştı ve benim aslında editini üstlendiğim kişiyle konuştuk ve video başı 150 dolara anlaştık. Hatta şöyle bir fiyat sistemi yaptık. Şu an buraya not aldım, oradan okuyacağım. Eğer editlediğim video ilk 3 ay içerisinde 100.000 izlenmeyi geçerse 180 dolar o video için ücret olarak. Eğer editlediğim video 200.000 izlenmeyi geçerse 230 dolar, 300.000 izlenmeyi geçerse 280 dolar, 500.000 izlenmeyi geçerse 300 dolar ve 1 milyondan fazla izlenirse de 350 dolar o video için. Bunu açıkçası ben teklif etmedim.
Kendisi teklif etti. Yani gerçekten çok iyi bir insan kendisi. Aşırı tatlı bu arada. Konuştuk falan, bayağı da iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Şu an burada hiçbir isim vermeyeceğim. Ancak o sıra kendisiyle görüşüyorken bana bir de farklı bir projeden bahsetti. Tabii ki de projeyi de burada paylaşmayacağım şimdi. Şu an o proje üzerinde çalışıyoruz ve o proje için de 1000 dolara anlaştık kendisiyle. Yani anlayacağınız son durum böyle. Bu challenge'da başarılı oldum diyebiliriz bence. Eğer olduğunuz alanda iyiyseniz ve bunu kafanıza koyarsanız para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve eğer siz o karşı tarafa değer sunabiliyorsanız zaten onlar size bunun karşılığını verecektir. Bu arada şöyle bir şey de yapabiliriz. Bundan 2-3 ay sonra bir durum yoklaması gibi bir güncelleme videosu da yapabilirim. Eğer istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Yani ne durumdayız gibisinden bir video yapılabilir. Tabii şu anda benim yaptığım editörlük, hani tek bir kişiye servis sunuyorum. Bir ajans seviyesinde değilim henüz. Hani ajans diyebilmek için farklı farklı kişilerle çalışmam gerek ve benim adıma çalışan başka kişiler de olması gerek. Tek kişilik bir ajan demeyelim şimdi. <laughs> Editörüm diyelim. Ancak görebildiğiniz üzere bir ajans olmadan da sadece hani bir editör olarak da güzel para kazanabiliyorsunuz. Mesela benim örneğimde 150 dolardan ayda 4 tane video editi yaparsanız bu ayda 600 dolar yapar. Yani 11.000 TL. Asgari ücretten fazla ama yine de yani güzel bir para değil. Ancak eğer sadece bu işe odaklanacaksanız, bütün zamanınızı bu işe verecekseniz bunun 2 katını da yapabilirsiniz. 2 katını yaparsanız da 23.000 TL kazanırsınız. Hatta 3 katını da yapabilirsiniz ve 3 katını da yaparsanız bundan 34.000 TL kazanabilirsiniz ayda. Gayet güzel para bu. Bu matematiğe göre gidersek şu an yapılanın 2-3 katını yapacaksınız ki eğer sadece bununla ilgileniyorsanız gayet de yapılabilir. Zaman yeter buna. Yani şu an ben kendimden örnek vermem gerekirse buna zaman ayırabiliyorum. Ancak ben bu editörlük dışında bu kanalım var. Başka bir kanalım var. Arkadaşım ile çalıştığım, üzerinde çalıştığımız başka bir kanal daha var. Yani şu an teknik olarak 4 tane kanal ile ilgilenebiliyorum. Ve eğer siz YouTube videosu çekmiyorsanız şu an benim bu çekme aşaması da zamanımı alıyor. Eğer sadece edite odaklanacaksanız, sadece edit yapacaksanız çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Ki bu iş modeli hakkında daha fazla detay almak istiyorsanız şuradaki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. O videoda bu iş modelini ve detaylarını anlatıyorum. Öyleyse o videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.